Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere basit bir burulma deneyinin nasıl yapılacağından bahsedeceğiz. Deney düzeneğimiz, mesnet tipleri, şaft, disk, ölçüm ekipmanları ve ağırlıklardan oluşmaktadır. Deney sırasında şaftımızı bir tarafından ankastre mesnetleyip diğer ucundan bir torka maruz bırakıyoruz. Sol tarafta bulunan mesnet ankastre tipi bir mesnet. Bildiğiniz gibi ankastre mesnet tipleri her yönde doğrusal hareket ve dönme hareketini engellemeye yönelik mesnet tipleridir. Deney düzeninde burulma davranışını gözlemleyeceğimiz şaftımız altın sarısı renginde görünen şaft. Bu deney düzeneğimizde kare kesitli bir yapı kullandık. Şaftın kesit ölçüleri ve uzunluğu deney föylerinde belirtilmiştir. Sistemimizin sağ tarafına baktığımız zaman yine sağ tarafta da bir mesnetin kullanıldığını görebiliyoruz. Ancak sağ tarafta kullanılan mesnet bir ankastre mesnet değil, sadece dönmeye izin veren bir mesnet. Sağda bulunan mesnetin biraz daha sağ tarafında bir diskin olduğunu görebiliyoruz. Bu diskin etrafında sarılı olan bir ip var ve bu ip yukarıdan bir makara sistemine bağlı. Diskimizin yarıçapı 110 mm olarak verilmiştir. Diskimizin etrafına sarılı olan ipin yukarıdan bir makara sistemine bağlı olduğunu ifade etmiştik. İpimizin diğer ucunda bir ağırlık asma aparatı mevcut. Bu aparat yardımıyla ipin ucuna asacağımız ağırlık diskin etrafında bir kuvvet meydana getirecek. Bu kuvvetin diskin yarıçapıyla çarpımı bize şaft üzerinde oluşacak tork değerini verecektir. Ağırlık asma aparatımız basit ağırlıklardan oluşan, ağırlığın artırılıp azaltılabildiği bir sisteme sahiptir. Gördüğünüz üzere ağırlık asma aparatını çengele yerleştirdiğimiz zaman disk etrafında bir kuvvet meydana getirmiş oluyoruz.
Belirttiğimiz gibi oluşturduğumuz kuvvetin diskin yarıçapıyla çarpımı bize şaft etrafında oluşacak tork değerini verecekti. Ancak bu tür sistemlere baktığımız zaman böyle bir yapıda kuvvetin tork oluşturmasının yanı sıra şaftın ucunda eğilme ve kesme hareketlerini de oluşturacağını görebiliyoruz. Bu deney düzeneğinde sağ tarafında ek bir mesnet tipinin kullanılmasının nedeni oluşacak olan eğilme ve kesme hareketlerinin engellenmesidir. Ayrıca kiriş ve benzeri yapıların ağırlığından kaynaklanan eğilme hareketini de ortadan kaldırmaya yönelik bir mesnet tipidir. Dolayısıyla özetleyecek olursak, deney düzenimizde şaftımızın sağ tarafında kullandığımız mesnetimiz sadece dönmeye izin veren, düşey ve yatay eksende hareketi kısıtlayan bir mesnet tipi. Dolayısıyla sağ tarafa monte ettiğimiz mesnetimiz düşey ve yatay yöndeki kuvvetleri engellemeye yönelik sadece tork oluşturmak için kullanılan bir mesnet tipi. Bu sayede düşey ve yatay yönde oluşan kuvvetler sönümlenmiş, diğer bir deyişle etkileri sıfırlanmaya çalışılmış olacak. Böylece sistemimizde saf bir burulma deneyi yapılmaya çalışılmış olacaktır. Burulma test düzeneklerinde ölçüm yapılacak olan değer burulma açısıdır. Biz de bu test düzeneğimizde burulma açısını ölçmeye çalışacağız. Burulma açısını ölçmek için kullanacağımız ölçüm ekipmanları iki parçadan oluşmaktadır. Ölçüm ekipmanlarından ilki sabit olan ölçüm cetveli, diğeri hareketli olan saydam bir yapıdır. Ölçüm cetvelimiz sol ve sağ tarafta 90 derecelik açı göstergelerine sahip bir ölçüm cetvelidir.
Ölçüm cetvelimizin önünde saydam bir gösterge mevcuttur. Bu gösterge şaftın üzerine monte edilmiş şekildedir. Şaft buruldukça ölçüm göstergesinin belli bir miktarda döndüğünü, bu sayede nötr pozisyondan ne kadar miktarda burulma meydana geldiğini ölçmüş olacağız. Deney düzeneğimiz bahsettiğimiz yapılardan meydana gelmektedir. Şimdi deneyimizin nasıl yapılacağına geçelim. Burulma test düzeneğimizde ölçüm yapacağımız değerin burulma açısı olacağından bahsetmiştik. Tork oluşturma yöntemimizin bir ağırlık asma şeklinde olacağından bahsettik. Sistemimizin üzerinde henüz bir tork etkisi yokken saydam göstergemizin bulunduğu konuma baktığımız zaman 0 dereceyi gösterdiğini görebiliyoruz. Sistemimize tork etki ettirdiğimiz zaman saydam göstergemizin torkun olduğu yönde belli bir miktarda döndüğünü göreceğiz. Burulma açısının hesaplanma yöntemlerine baktığımız zaman burulma açısının tork değeri, burulma açısının ölçüm yapıldığı noktanın sabit mesnet ile olan uzaklığı, yine kullanılan şaftın polar atalet momenti ve kayma modülü ile değişebildiğini biliyoruz. Şaftın polar atalet momenti ile kayma modülü şaft boyunca sabittir. Burada değişkenlik gösteren ifadeler asılacak olan ağırlığın miktarına göre değişecek olan tork ve ölçüm yapılacak noktanın ankastre mesnetten olan uzaklığıdır. Herhangi bir tork etki ettirilmediği zaman burulma açısının 0 derece olduğunu göstermiştik. Haydi şimdi herhangi bir tork etkisi altında burulma açısının nasıl değiştiğini görelim.
Ağırlığın asılmadığı durumda 0 derece olan burulma açısı belli bir ağırlık asıldığı zaman tork yönünde belli bir miktarda dönecekti. Şu anki durumda ağırlığı astığımız zaman burulma açısının saatin tersi yönde 6 derece döndüğünü görebiliyoruz. Şu anki sistemimizde 7,5 Newton'luk bir ağırlık ile oluşan torkun kare kesitli şaftımızın belli bir L mesafesinde 6 derecelik bir burulma açısı meydana getirdiğini görebildik. Burulma açısının ölçümünün yapıldığı noktanın ankastre mesnetten olan uzaklığı burulma açısını değiştiren bir etkendi. Ankastre mesnetten uzaklaştıkça burulma açısının artacağını öngörebiliyoruz. Bu deneyler sırasında sizlere göndereceğimiz deney verileri içerisinde ağırlıkların değiştiğini, yine bunun yanı sıra burulma açısının ölçüm yapıldığı konumun değiştiğini göreceksiniz. Bu sayede farklı noktalarda farklı ağırlıklarla yapacağımız ölçümler ile deney doğruluğumuzu arttırmış olacağız. Ağırlıkları artırma işlemini değiştirilebilir ağırlıklar yardımıyla yapmaktayız. Bu ağırlıklar 5 Newton, 2,5 Newton ve 1 Newton şeklinde değişmektedir. Sistemimizde ağırlıkları arttırıp azaltma imkanımızın mevcut olduğunu söyledik.
Örnek olarak göstermek gerekirse değiştirilebilir ağırlıklardan 1 Newton'luk bir ağırlık ekleyip 8,5 Newton'luk bir kuvvet oluşturmuş oluyoruz. Bunun yanında ölçüm yapılacak noktanın sola veya sağa hareket ettirilmesi mümkün. Sizlere göndereceğimiz deney verileri ile sizlerin yapacağı hesaplamalar arasında belirli farkların olduğunu göreceksiniz. Bu farkların nelerden kaynaklandığını açıklamanızı istiyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler. Çalışmalarınızda kolaylıklar dilerim.